Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde ölçü menüsünden metni düzenle komutlarını tanıtacağım. İlk olarak metni düzenle diyorum. Bir ölçümü belirledim ve buraya bir metin oluşturabiliyorum. Gördüğünüz gibi yatay yazdım ve okeylediğim anda gördüğünüz gibi işlem gerçekleşmiş oluyor. Bir metin oluşturabiliyorum. Buraya herhangi bir şey yazabiliyorum. Burada parça düzenle dediğim zaman kendi otomatik olarak değerler veriyor ve okeylediğim anda ise o değerleri oluşturmuş oluyor. Metin noktayı düzenle dediğim zaman ise yapmış olduğum bir ölçüyü belirlemiş olduğum bir noktaya taşıma işlemiyle gerçekleştirebiliyorum veya hizasını buradan belirleyebiliyorum. Ölçü noktalarını düzenle dediğim zaman ise ölçümü belirliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki bulunan noktalarımı düzenlemiş oluyorum. Yine kullanıcı veya değer diyerek metnimi oluşturma şansım oluyor. Kullanıcı diyorum, okeyliyorum ve işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Metin hizalamayı düzenle dediğim zaman ise buradaki yapmış olduğum ölçüleri gördüğünüz gibi birbiriyle hizalamış oluyor. Ölçü komutunu aldım. Burayla buranın ölçüsünü veriyorum. Metin hizalamaya geliyorum. Ölçü olarak seçtim. Burayı da seçiyorum. Gördüğünüz gibi yan yana hizalı olarak işlemini yapmış oluyor. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.